İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört on beş onda kamu aydınlatma platformuna Ekos Teknoloji ve Elektrik A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Bu arada kanalıma abone olursanız, nokta dahi yorum yaparsanız çok çok memnun olurum diyeyim ve hemen haberimize bakalım. Enerjisa ile sözleşme imzalaması. Arkadaşlar bu habere geçmeden önce şu anda kapanışı eksi sıfır nokta altmış sekiz yaptı. Yani baktığımız zaman borsamız yaklaşık olarak yüzde bir buçuk olarak artıdaydı. Fakat hisse arkadaşlar şu aşamada eksi sıfır nokta altmış sekiz doğal diyeceğim. Neden doğal diyeceğim arkadaşlar? Zaten hızlı bir trendten sonra ister istemez bir düzeltme yapması gerekiyordu. Ama bu haberle düzeltmeye devam etmesi biraz can sıkıntıcı. Yani bu haber arkadaşlar boşu boşuna gümbürtüye gitmiş gibi oldu. İnşallah daha da aşağılardan daha yüksek haberler gelir de aşağı inmeden yüksek yükselişe sebep olacak haberler gelir de hep beraber rahat ederiz. Şimdi müşterinin adı Enerjisa Enerji Üretim A Ş olarak karşımıza çıkıyor. İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarih yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört. Şirketin cirosuna olumlu katkı olarak karşımıza demiş. Ne demiş? Şirketimiz Enerjisa ile e, Türkiye'de yenilenebilir enerji sisteminin kilometre taşlarından Y K iki projesi kapsamında kurulması planlanan sekiz adet R E S santralinin, yani rüzgar enerji santralinin arkadaşlar trafo merkezleri rölleri temin için K D V hariç yedi yüz otuz dört bin euro malzeme tedarik sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme bedeli güncel kurla toplam yirmi dört milyon doksan bir bin yüz altı nokta seksen sekiz T L'dir. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılatı oranı yüzde dört nokta altmış beş. Anlaşma gayet güzel anladığımız kadarıyla şirket için ama arkadaşlar dediğimiz gibi tepeden bir düzeltmesini yapması gerekiyordu ve bu haber gümbürtüye gitmiş gibi gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.